Şimdi aslında uzun süredir gündemimizde sosyal medya ve internet konusuyla ilgili dezenformasyon yasası. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülen basın, sosyal medya ve internet haberciliğine ilişkin düzenleme teklifinin ilk iki maddesi kabul edildi. İnternet haber siteleriyle basın kartına ilişkin konular da basın kanunun kapsamına alındı.
Dezenformasyonla mücadele düzenlemesi olarak bilinen basın kanunuyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurulu'nda görüşülmeye başlandı. Kanun teklifinin ilk iki maddesi ise kabul edildi. Söz konusu maddelere göre yasal zemine kavuşturulmaları için internet haber siteleriyle basın kartına ilişkin konular basın kanununun kapsamına alınacak. Değişen maddelere göre radyo, televizyon, kamu kurum ve kuruluşlarının yürüttükleri enformasyon hizmetlerinde çalışan kamu personeli, basın kartı düzenlenmesi bakımından süreli yayın çalışanları gibi değerlendirilecek. Değişen ikinci maddeyle de internet haber siteleri de süreli yayın tanımı kapsamına alınacak. İlk iki maddenin kabul edilmesinin ardından birleşime ara verildi. Diğer maddeler için Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşmelere saat on dörtte devam edilecek.